Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere çok güzel butik bir site içerisinde full eşyalı villa tanıtmaya geldim. Arkadaşlar rakam çok güzel, ev çok güzel, full eşyalıdır. Hiçbir masrafa ihtiyacı yoktur. Hızlıca sizlere konum bilgisi ve evle alakalı dış cephe site bilgilerini verdikten sonra evin içerisine doğru geçmeyi planlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası bizim Hisar Mahallesi'nde yer alan bir konum. Hisar Mahallesi'nin şöyle söyleyeyim, Mavişehir yoluna giden ana yolun hemen bir parsel arka tarafında kalmaktadır. Buradan çıktınız, arabaya bindiniz. Arabayla maksimum üç dakika içerisinde Didim Çarşı merkezinin içerisine erişim sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Mavişehir'e de gitmek isterseniz bu taraftan da Mavişehir'e yine ortalama üç dört dakika içerisinde araçla erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi şu şekilde sekiz adet villadan oluşan küçük bitişik nizam villalardan oluşmaktadır. Sitenin bakımları yapımı, dolumu boşaltımı yapılan bir havuzdur. Yazın yani aktif bir şekilde her yaz burada kullanım sağlanıyor. Ee, oturanlar genelde yurt dışından gelen, site eski değildir. Ortalama yani yanılmıyorsam dört ya da beş yıllık olması gerekiyor. Evin içerisinde zaten bir lira bile bir masraf yok. Ekstradan mal sahibinin yapmış olduğu şeyler bile var. Onların da hepsine ineceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki satış rakamımız nedir? Satış rakamımız yüz altmış bin euro. yüz altmış bin eurodan satılık şu anda. Yani bugün yirmi beş Kasım'dayız. Ortalama bir e, euro karşılığı T L'ye vurduğumuz zaman dört sekiz yüz ellilerde bir rakam yapıyor. Ama güzel de bir pazarlığımız var. Onu da söyleyeyim sizlere. Eğer euro düşerse fiyatta bir oynama yok, bilginiz olsun. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz villayı tanıtacağım sizlere. Burası güney cepheli, güneş alan bir villadır. Aynı zamanda havuzu da görmektedir. Arkadaşlar sitemizin ana girişi bu tarafa, gördüğünüz gibi. Oradaki kapıdan giriyor, iki tane yürüyüş yolu, ortada yeşiller var, ağaçlar ekilmiş. Buradan müstakil bir girişimiz var. Ee, buradaki müstakil girişimiz hem balkona çıkmaktadır hem de salon kapısına çıkmaktadır. Buraların hepsi böyle ortak kullanıma dahil olan alan. Ama buradaki barbekü bize ait bir barbeküdür. Bilginiz olsun. Eskiden mal sahibi yaptırmış. Bir de özel bir yapım bu. Komple mermer, buralar taş olarak yapılmış. Bu barbekümüz bize aittir. Hemen villamızın içerisine doğru ilerleyelim. Bakın burada Bir kış bahçesi tasarımı uygulanmış. Yukarıda gördüğünüz gibi pergole yapılmış arkadaşlar. Alt taraflarında da lambirisi de yapılmış. Bunların hepsi ekstra bir masraftır. Şu anda tertemiz duruyor. Spot aydınlatmaları da eklenmiş. Gördüğünüz gibi komple cam balkondur. Yan tarafa bitişik olduğumuzdan dolayı arkadaşlar bunlar buğulu cam yapılmış. Buralar şeffaf olarak bırakılmış. Ee, burada çok rahat bir şekilde oturum sağlayabilirsiniz. Hem yazın hem kışın. Yazın bunların hepsi zaten katlanıyor. Katlayın arkadaşlar, komple açın. Kışın komple kapatın. Bir tane küçük bir ısıtıcı bile burada sizin işinizi görecektir. Onu da söyleyelim. Evin içerisine girmeden önce burada ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Bir vestiyer alanımız var. Daha sonrasında evin içerisine giriş sağlıyoruz. Şimdi sinekliklerimiz takılı. Güzel bir çelik kapımız var arkadaşlar. Full eşyalı olduğu için hepsini tek tek anlatacağız. Aynı zamanda ekstradan buraya yine kapının yan tarafına bir vestiyer bırakılmış ve direkt salon mutfağa açılan bir villadayız şu anda. Şurayı da açalım. Arkadaşlar eşyalarımız gayet e, iyi bir durumda. Yani kullanılabilir bir vaziyette. Onu söyleyeyim sizlere. Burada güzel bir köşe takımımız var. Tavana baktığımız zaman e, asma tavan modeli yapılmış. Beyaz, sarı boyalar kullanılmış. E, L E D aydınlatmalarımız var. Mor yanıyor, sarı yanıyor, yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor. Hepsi bu şekilde mavi yanıyor. E, yavaş yavaş dönüyor. Tabii ki de bunları durdurabiliyorsunuz. Tek renk yapabiliyorsunuz. Bunların hepsi sizin elinizde. Spot aydınlatmalarımız mevcut. Yerlerde zemin olarak parke zemin kullanılmış. Buradan arkadaşlar az önce sizlere göstermiş olduğum müstakil girişli olan balkona çıkış yapabiliyoruz. Buraya da bakalım. Burada da oturum sağlayabilirsiniz. Yine karşılıklı e, ortada küçük bir sehpa, karşılıklı sandalye bırakabilirsiniz. Alüminyum korkuluklarımız var. Etrafları cam ile dönmüş. Direkt havuzun başındayız. İşte ortalama burada taban oturumu olarak söyleyeyim sizlere. Yaklaşık bir kırk beş metrekarelik bir taban oturumumuz var arkadaşlar burada. Hem ara yer, e, buradaki lavabo, salon alanı, devamındaki buradaki mutfak alanı komple büyük ihtimalle bir kırk kırk beş metrekare civarında bir oturum alanınız bulunuyor. Burada arkadaşlar bir buzdolabımız var. Devamında güzel bir e, mermer tezgahımız bulunuyor. Aynı zamanda şöyle gördüğünüz gibi lake dolap kapaklarımız var. Tezgah arası seramikler şu şekilde çiçek görselleriyle e, içleri dolu olan bir seramik modeli kullanılmış. Vestel markanın bulaşık makinesi var. Buraya dönüyorum. Vestel markanın ankastre seti davlumbazıyla beraber mevcut. Buradaki buzdolabımız yine Vestel markadır. Burada da e, Sek marka var arkadaşlar. Güzel bir televizyon. Bayağı da büyük televizyon ünitemiz var. Sehpalar var. Orta sehpamız var. L köşe takımımız var. Perdelerin hepsi buraya göre tasarlanıp alınmış. Ve son olarak da burada merdiven altına düşen bir lavabomuz bulunuyor.
Ben buradaki olayı çok seviyorum. Mesela bu da sonradan ekstradan yapılmış bir şey. Bakın burada otomatik panjur var arkadaşlar. Yaz kış yaşayanlar için özellikle çok güzel bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi kapatabiliyoruz, durdurabiliyoruz. Bu nedir? Bizim salon kısmı arkadaşlar direkt e, yukarı katlarla birbirinden ayıran bir özellik. Yani yazın kapattınız, soğukluk direkt salonda kalır. Kışın oturdunuz, sıcaklığınız yayılmadan alt katta kalır. Bu gayet güzel bir şey. Şimdi ilk odadan başlayalım. Burası üç artı bir bir villa. Şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi içeriye doğru gömme gelmiş. Buraya zaten bir çocuk odası tasarımı yapmalısınız bence. Buraya da gömme bir dolap koyduğunuz takdirde buradaki kullanım alanı gayet sizin için yeterli bir alan olacaktır. Burada bir balkonumuz var. Sadece bu odadan çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız. Hem buradaki güney cepheye hakimiz, hem burada yolu da görebiliyoruz zaten. Ana yoldan buradan arabalar geçiyor. Burada havuz cephemiz de var. Havuza da bakabiliyoruz. Çamaşırlık için kullanılan bir balkon burası. İkinci odamız burada. Burayı yatak odası olarak, orta katta yatak odası olarak kullanmak istiyorsanız burayı yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz. Tek kişilik yatağımız, dev gibi bir giysi dolabımız. Burada yukarıda Mitsubishi markanın biraz eski de olsa bir kliması mevcut. Zaten duvarlarda genel olarak bir masrafa ihtiyaç yok. Yerler komple e, parke olarak tasarlanmış. Sadece ıslak zemin, banyo lavabolar seramik olarak yapılmış arkadaşlar. Onun haricindeki tüm zeminlerimizin hepsi parke olarak yapılmış. Burada da banyoya bakıyoruz. Komple aşağıdan başlıyor. Tavana kadar çıkan yine seramiklerimiz var. Üst tarafla köpük stroper yapılmış tavan modeline. Burada güzel bir duşakabin alanımız var. Çıkıyorum. Burada e, bir gömme rezervuarımız var arkadaşlar. Hemen yan tarafa döndüğüm zaman bir Hilton lavabo seti kullanılmış. Gayet de kullanışlı bir e, banyo lavabo ortak kullanım için. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. En üst katta da bizleri bir adet yatak odası, bir adet teras karşılıyor. Odaya geçmeden önce e, en üst katta çamaşır makinesi ve termosifon için burada bir tesisat bırakılmış. Buraya her ikisini de yerleştirmişler. Vestel marka bunlar da. Bence güzel bir mobilya dolabı yapılırsa gömme şeklinde onları da iç tarafa koyduğumuz zaman arkadaşlar bence daha güzel bir görseli olacaktır. Seni şöyle şu köşeye alabiliriz Baran. Çünkü burada bir ebeveyn banyomuz var. Onu da gösterelim hazır.
Açmışken şu şekilde buraya ait olan, bu odaya ait olan bir ebeveyn banyomuz daha var arkadaşlar burada. Camımız burada açık zaten, hava alıyor. Hepsinde sineklikleri takılı. Hiçbir masrafı yok sinekliklerinde. Gördüğünüz gibi gayet yeterli bir alanda ebeveyn banyomuz bulunuyor. Ortalama yirmi metrekarelik, belki yirmi iki metrekarelik bir ebeveyn banyolu yatak odası da burada var bizleri karşılayan. Ana yatak odası olarak burayı kullanıyorlarmış eski mal sahipleri. Siz de burayı değerlendirebilirsiniz tabii ki de. Son olarak da teras katındayız. Burada terasta da arkadaşlar komple yine cam balkon yapılmış. Pergole, lambiri hepsi sağlanmış. Şimdi ben size şöyle ufak bir hesap yapayım. Buradaki pergole, lambiri ve cam balkon, alt kattaki yapılan pergole ve cam balkonu şu an günümüzde bu metrekarelerle yaptırmaya kalksanız kesinlikle iki yüz elli bin T L civarında bir masrafınız olacak. Onu ben net bir şekilde söyleyeyim sizlere. Çünkü çok pahalı şu anda malzemeler. O yüzden bunları bu fiyatın içerisinde değerlendirirken kesinlikle şöyle bir yan tarafa koyup ölçüp biçmenizi tavsiye ederim. Yani e, ekstraları yapılmış olan bir villadayız şu anda. Sizlere yapılacak hiçbir şey kalmamış. Belki bir temizlik boyası yapıp komple içerisine yerleşebilirsiniz. Kullanabileceğiniz eşyalar da mevcuttur. Bir koltuk yıkama, detaylı temizleme ile beraber onları da elden geçirebilirsiniz. Kullanmak istemediklerinizi de atabilir, satabilir veyahut da işte hediye edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar havuzlu bir site içerisindeyiz. Merkeze çok yakın bir mesafedeyiz. Ana caddeye hemen bir parsel arka tarafındayız. yüz altmış bin euroya full eşyalı, neredeyse sıfır ayarında masrafsız çok güzel bir villa tanıttık bizce. Daha önce de çekim yapmıştık zaten burayı ama yenilemek istedik. Çünkü emsal rakamlara baktığımız zaman bir tık altında kalıyor piyasanın. O yüzden gelip sunmak istedik. Güzel de bir pazarlığımız bulunuyor. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok memnun oluruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.